Arkadaşlar herkese merhaba. Klan arkadaşlarımla maçlara devam ediyorum. Takipçilerimle maçlara devam ediyorum. Bugünkü rakibim Alp. Gireceğim deste bu şekilde. Tamamdır, maçı kabul ettik. Alp'e de başarılar. Bol şans. Şu an oynadığım desteğiyle ikinci maçım. Yani tam oynamayı da <laughs> bilmiyorum aslında. Bakalım nasıl oynayacağız. Hmm, biri vurdu. Şeylerden biri vurdu. Ee, duvar yıkıcılarını. Tamam. Onları böyle bir ittirelim. Küçük biraz şarjlanmasın. O şarjlanınca böyle içinden canavar çıkıyor. Bol şansımızı gönderelim. Gönderdik mi hatırlamıyorum da. Tamam. Ee, arkadan prensesle çıkalım. Şimdi tamam. Şöyle ortadan barbarları böldüm. Bir de goblin fıçısını gönderdim. Barbarlar orayı güzel keseceğini düşünüyorum da bomba kulesi sen orayı nasıl gördün? Hadi şimdi bize bunu açıkla bakalım. Tabii açıklayabilir misin? Yok, açıklayamaz. <laughs> Şimdi şövalye geliyor. Ee, şövalyeye karşı hızlı bir şekilde minyon sürüsünü kullanmak istiyorum. Tamam. Ee, sanıyorum ki mezarlık oynuyor diyeceğim ama aa, tamam tamam, ben destesini biliyorum onun. O yetenek gerektiren sağlam bir deste oynuyor. Tamam. Güzel oldu. Fıçımız vuruyor. An destemiz e, rakibinin destesinin dişine göre. İşte madencisi madencisini kestiğimiz takdirde bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum da onlar vurmasaydı iyiydi. Onlar çok vurdu. Olsun. Yabancı değil. <laughs> Alp. Küçük Prens'i alamadık. Küçük Prens'i orada alsaydık tatlı olurdu. Şimdi prenses. Sana bir görev veriyorum. Küçük Prens'i kes. Ya. Bir kere de çalışsana. Şöyle bir sağlam girelim. Tamam. Madencimizi gönderelim. O madenciyle bize çok iyi vurdu. Madenci zehir, madenci zehir. Tamam. Güzel. Fıçımız vuruyor. Şimdi prensesle o gelenleri biraz yumuşatalım. Madencisi artık. Madenci vurma artık. Yeter madenci. Çok vurdum. Barbarlara gel. Evrimli şövalye. Evrimli şövalye çok tehlikeli.
Tamam, biz yine duvar yıkıcı. Tamam, duvar yıkıcılarla zorluyoruz ama şu an gerideyiz. Ee, bakalım nasıl olacak şimdi. Madenciyi yine tutturamadık. Madenciyi tuttursak güzel olacak. İttirdik onu madenciye doğru, güzel oldu. Küçük prens orada öldü sayalım. Özellik basmama. <laughs> Tamam. Güzel oldu. Madencimizi atalım. Bomba kulesi bizi çok zorluyor. Bomba kulesini parçalayamadığımız için. Muhakkak onun da bir çözülecek noktası vardır ama öyle oynayalım. Onu ittirmemiz lazım. Fıçı gel. Fıçı geldi. Maç çok yakın geçiyor. Böyle prensesle destekleyelim. Prenses ölme çok iyi. Barbarlar. Orada görmedim ne oldu. Tersten duvar yıkıcılar attım. Bizim prensesimiz bomba kulesinin yanında bir saattir vuruyor. Zehir atarsa maç bitiyor. Attı zehri. Alp çok güzel oynuyor. Eline sağlık Alp. Helal olsun. Bilmiyorum yani bizim destemiz onun destesini alabilir miydi? Ama ben elimden geleni yaptım. Böyle eline sağlık diyelim Alp'in de. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha fazlası için beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Önerilerinizi bekliyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.